Merhaba arkadaşlar, e, sonunda şanslı. Bugün e, sizinle dördüncü bölümde e, şeyine karşınızdayız. Diversity, Diversity haritasının. E, yapacağımız challenge'lar arasında
Delikanlı Oyuncu'dan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Dertir. Bugün sizlerle birlikte şu saçma Diversity olayının Survival'da kalan kısmının geriye kalan üç challenge'ını yapacağız.
e, Power Rail. E, biz şerit madenciliğini hazırlayıp videoyu devam ettiririz. Görüşürüz o zamana kadar.
Ha.
Redstone buldum arkadaşlar. E, şerit madenciliği şeyini hazırlarken de Iron'dan şey yapmamız gerekiyor ki Iron bile daha bulamadık. Garip bir durum.
Bulmamız lazım.
Abi sen de onları pişir.
dört saat.
Daha yedi tane bunlarla birlikte tam.
Ben kendime tekrar slash kill yazacağım.
Bunları yine e, şey yaptın değil mi? Çünkü ben bir tane pickaxe yapmıştım. Ben topluyorum onları. Dur. Şunları bir güzelce toplayayım. Bir tane compass yapmamız gerekiyor. Onun için bunları topluyorum. Daha doğrusu empty map yapacağız.
Compass ne için yapacağım?
Evet.
Compass lazım onun için. Biraz da kağıt.
Kağıt kolay. Sugarcane. Çekil. Şuradan geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Kağıt, sugarcane zaten. Sugar, ben sugarcane yetiştiriciliğine başladın değil mi sen?
Evet, orada yetişiyor birazcık.
Okay. Vay be. Hiç böyle bir şeyde Diversity'de survival yapacağım aklıma gelmezdi.
Benim de. Ve şu anda çok sıkılıyorum.
Aynen, ben de sıkılıyorum. Ama önceki eller çok eğlenmiştim mesela.
Tamam, ben şerit madenciliğine başlıyorum. Videoyu devam ettiririm. Gold buldum arkadaşlar. Şöyle ha, göstereyim.
Her bulduğunda gösterme ama ya.
Hayır abi, yani gold'u ilk defa bulduk şu anda. Ve gold gerekiyor Power Drill için.
Ha. O zaman e, şey e, kırk dört tane şey torch'un yirmi iki tanesini bana versene. Gerçi sen biraz koymuşsun galiba da.
Iron da var.
Biraz versene torch bana.
Dur bir dakika.
Ayrı mı buldun?
Al. Alamadım.
Gel ver şuraya.
Tak tuk tak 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 tak. Ee, şuradan çıkalım hemen.
Çok cömertsin kanka.
Evet arkadaşlar, mağara buldum. yüzde yüz diamond çıkacağına eminim yani şey açıdan. Ee, içinden bir ses bunu diyor.
<laughs>
Valla.
Ee, arkadaşlar ben açım ama ya.
Ee, Enderman var. Oo, sen de aynı yere çıktın galiba. Lapis. Ben videoyu devam ettiriyorum ben.
Yok, ben aynı ya- ben de devam etmiyorum.
Tamam, lapis.
Bu arada ben senden, sana şey e, senin yolundan geldim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben e, şey Creative'den şey yemek alacağım.
Neden? Hayır hayır, yemek var bende, gel.
Ver o zaman, çabuk ver.
Gel buraya.
Neredesin? Neredesin? Uu, arkamda bir Enderman duruyor. Bunu öldürmeli miyim?
Gel gel gel. Heh, kızıllaştırın Enderman'i. Şimdi buradan
Gelsin atar atar gidere gider yani. Ya lan namussuz.
buradan çıkacak mı ki diamond? Çıkmadı.
Yarım can. Oh, öldürdüm. Benim de yarım canım vardı ve Iron Pickaxe olan bendim. Senin de mi var?
Evet.
Creative mi?
Hayır.
Burada yaptın değil mi? Dur. Aa, şey buldum. Redstone buldum.
Abi redstone gerek yok artık.
Ha.
Yeterince var redstone'umuz.
Olsun, ben bir tane daha alayım.
Piston falan yap. Aa, mineshaft.
Nerede lan Mineshaft?
Yukarıda gel.
Bu arada arkanda zombi var.
Hallolmuş bil.
Tamam, mineshaft de bulduk, güzel. Tamam herhalde bu bölümde bitiririz her şeyi.
Keşke bir de gelmeden, gelmeden kova yapaydık da. Ya işte beşinci bölümde de Nether'a gidelim ya.
Neden ki? Ne yapacağız ki? Hayır abi ya, bu bölümde gidemez miyiz Nether'a?
Gider miyiz ki? Aa, vaktimiz çok sonuçta maden, şey say başladık. Sen madenlerini gösterdin, ben hiçbir şey yapmadım. Arkamıza bir o diamond buldum. Hem de üç tane.
Yemin et.
Vallahi billahi suyun orada kalmış.
Tamam git onları al. Al.
Ya yalnız bir şu e, Creeper amca bir gitsin de ha.
Yeter mi ki üç tane diamond?
Öldürün.
Ben de chest'i bulamadım buradaki. Var mı ki chest?
Dört tane buldum hem de. Bir de, e, Selim, ben bunları kazarken bana yardımcı olur musun? Çünkü yukarıdan ok yiyorum da suratıma suratıma.
Neredesin? Abi çok manyak yerler buldum yalnız.
Bana tep. Ben hiç bulamıyorum çünkü ok, oktan dolayı gidiyorum abi.
Ha gördüm seni. Dur. Neredesin? Nerede diamondlar?
Aha, şu dur altını sen git, git vur onu.
Ah. Şunu ittirebilir miyim şöyle? Hani ittiriyorum. Sen git yap. Ben oltayla ittiriyorum onu. Namussuz. Nerede abi şey?
Arkamda dur, ben kazıyorum şu an. Teşekkür ederim, bittiler.
Tamam.
Ya yukarı çık, Mineshaft'a çık, dört tane yaptım.
Obsidian yapmak için. Ha buralar hep obsidian zaten.
Oraları hep obsidian. Tahta sıkıntımız yok. Mineshaft sağ olsun.
Tamam o zaman e, crafting table dik.
Ee, crafting.
Biz videoyu devam ettiririz. Ben de e, şurayı bir... Of be, bu neymiş be?
Burada sana bir şey söyleyeceğim. O, ilk obsidianimiz gitti, öldü. Çünkü altında lav var.
Lava düştü.
Ee, kovamız var mı ki?
E, hayır. Ben yanına T P'leniyorum. Ne gerek var ki? Kova.
Abi altında lav var çünkü. Lavdan kurtulmamız lazım biliyorsun.
Hmm. Beceremiyor musun yani hiçbir şekilde?
Evet. Veriyorum.
Şuradakini, şuradakini kırsan olmaz mı?
Nerede la?
Dur. Dur çekil önümden.
Sen su kaynağını oradan kes.
Dur. İçeriye girebilirsem. Tamamdır. Şuradan da kesmemiz gerekiyor.
Kabula ihtiyacın varsa verebilirim.
Gel. Şuradan daha nereden akıyor ya?
Dur. Ha, evet. Şurada da biraz var. Ha, evet. Okey.
Şunu da keseceğim.
Şurada da var. Gel. Ben de kapatayım oraları.
Tamam.
Ha, okey.
Yer ne? Tamam.
Yaptık. Gel bak mesela örnek.
Kır.
Şimdi sen e, hemen şey e, şuranın dibinde eğil, tamam mı?
Tamam.
Dur. E, hop. Hangimize gelirse.
Yandı.
Gitti.
Ben yapayım mı şeyi? Ee,
Yaptım Flint and Steel. Bu arada artık Flint and Steel'ı illa şey yapmana gerek yok. Yan yana koysan bile oluyor.
ben yapayım mı?
Ya, o şey şey mi, portal mı al? Yalnız şey obsidyen şey yapma, e, kazancı yapma. Çünkü bazen olmuyor biliyorsun.
Kaça kaç yani? Yeter mi ki o zaman?
dörde dört evet yeter galiba.
on iki tane yetmez mi ki? Versene bir. Dur dur. Ben bir aklımda tutmaya çalışıyorum. Heh, gel.
dört.
Şimdi şuradan koy. bir, iki, üç, dört.
Bir de bir dakika. Yetmiyor. Obsidian kazancı yapacağız o zaman yüzde yüz.
Yetmiyor ama. Abi ama o zaman bazen çalışmıyor ya. Dur ben kazıyorum o zaman şuradakini.
iki, üç, dört, dört, beş. Böyle oluyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, bir dakika, kaç tane gerekiyor? Ne oldu?
Aha. Şey oldu. Senin internet gidiyor galiba.
Yok, gitmedi. Tamam, geldi. Şu iki tane daha gerekiyor.
Neyse be.
Gidip toplasana.
Sen bilirsin. Bu arada iki tane mi var?
İki tane daha.
Bu arada senin sesin, senin Skype'te sesin biraz gitti.
Kazanç mı hepsi?
Dur videoyu durdurayım.
Tamam, bir dakika.
Pardon, kendi kendime Evet.
Ateşle bakalım. Kendim ateşledim. <laughs>
<laughs> Noobluk. Noobluk değil mi? Kapatsın onu.
Tamamdır. Girelim mi?
Girelim girelim. Dur dur yalnız bir yemek yiyelim öyle.
Bir de Iron kılıç.
Yemeğimiz olması lazım. Ve hiç yemeğimiz yok biliyor musun?
Her şeyimi bırakıyorum. Değerli olan.
Gel bir slash kill yazalım.
Dur bekle. Şunu bir tane daha chest yapmalıyız, dur. Ya da bir dakika, her şeyi buraya atsak mı? Şimdilik.
Yalnız benim e, biliyorsun şeyim var. Bu arada neden Game Mode üçteyim?
Bilmiyorum.
Game Mode sıfır.
Tamam, attım. Bunlar kalsın. Yemek gerekiyor biraz. Zombi eti ideal. Bread. Ha, bread'i oraya atacağız, doğru. Ee, yemek yok. Tamam, böyle gireceğiz. İki tane şey alıp geleceğiz zaten. Hadi gel.
Niye onları oraya attın ya?
Oğlum, orada kalsın. Gelince ölürüz mü ölürüz. Gereksiz eşyalarla gidelim.
Bir dakika dur. Şu an bir lag var serverda.
Şeye girdiğim için olabilir mi?
Hı.
Nedir o?
Nether'a girdiğin için olabilir.
Hemen şey. Bak şurada hemen glowstone. Hemen alıyorum. Tamam mı?
Sen al biraz. Dur ben de bir de arkadaşlar Nether'ı göstereyim. Hani biliyorlardır da Nether'ın nasıl bir yer olduğunu ben de merak ediyorum şu an. Hayır hani oyunda nasıl? Yanlış anlamayın, ben noob değilim.
Bu map'te mi nasıl? Aynı.
Ha, aynen aynen.
on tane glowstone gerekiyor mu?
Abi bir tane blok yapmamız gerekiyor sadece.
Hatta onu da yaptım şu anda. Hadi gel gidiyoruz geri.
Dur dur bir dakika ben bakayım.
Aynı ya, normal insan gibi nedir işte.
Hayır hayır oğlum Nether insan gibi de. Bu arada sen lag'de kalmışsın gene.
La bakıyor buradan. Hadi ben gidiyorum, bay bay.
Quartz aldım, quartz aldım bir tane. Ben de gideyim dur.
Ben de aldım. Hadi gidiyorum, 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 gidiyorum.
Ben de gidiyorum, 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 gidiyorum.
Geldim. Şimdi şunları alabilirim.
Ben, ben.
Nereye gitti lan? Ha, chest mi yaptın? Korktum lan bir ara. Tamam. <clears throat> Bunu da yaptık. Şimdi cooked fish tam.
Arkadaşlar bir dakika benim bir disconnectlemem lazım. Lag var nedense.
Tamam, tamam. Powered rail kaldı. Bir de map.
Dur çağrıyı baştan başlatıyorum. Çağrıyı baştan başlatıyorum.
Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir tane şöyle bir pusula yapalım.
Ee, bir dakika ben hala dünya bende bile oluşmadı şu an.
Hop, altı dedik. Yetmedi. Ee, sugar cane bulmalıyız.
Ve sen beni görebiliyor musun?
Evet. Dur. Azıcık daha sugar cane yapmamız gerekiyor. Zaten varmış. Ben biraz önce videoda görmüşsünüzdür. Ben hileyle falan almadım ama yapmamışım. Nedenini bilmiyorum. Tamam. Tam dokuz tane. Sardım şöyle etrafını. Hop koydum. Tamam. Empty map. Sakın ee, açma yanlışlıkla. <clears throat> Bir tane powered rail kaldı abi şimdi.
Okey okey.
Onu da e, gold ore. Nasıl yapılıyordu bir bakayım ben internetten. Sonra e, goldları kızart. Ha, bendeymiş zaten. Ne kızartması lan aslında.
Ne kızartması lan? Dur, videoyu devam ettiriyorum.
<laughs> Kızart dedim lan.
Hadi üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen devam ediyor musun?
Evet, ben başlamıştım zaten geldiğim anda. Şöyle stick çekeceğiz şuradan bir tane.
Game mode almak zorundaydım bir ara. Çok, çünkü çok acıktım hani.
Altı tane. Hadi bitiyor ya. Öf. Şuradan kurtuluyoruz.
Hadi hadi. Bu arada lag de bitti arkadaşlar.
<clears throat> Son görev bu arada bu.
Evet, şu an burada son görev. Dur, ben tüm görev eşyalarını alıyorum.
Tamam.
Glowstone. Başka ne gerekiyordu? Bak pot, pot, potu aldım.
Bilmiyorum.
T N T'yi aldım. Cooked fish'i aldım.
Empty map'i al.
Ekmeği aldım.
Map'i al.
Map'i aldım.
<coughs> Bir dakika. Başka cooked fish. Kaç tane oldu saysana.
Bak e, flower'ı aldım. Pot. Dur dur bakayım hemen Survival Guide'dan. Neler eksik değil. Neler eksik neler değil.
Boyayı al, boyayı. Boya boya.
Ha, boyayı almadım, evet. Orange dye'ı alacağım. <laughs> Şimdi e, bakalım.
Tamam. İkisini de al, ne olur ne olmaz al.
Painting'i aldık. Flower pot'u aldık.
Şu anda ben şeyi yaptım.
T N T'yi aldık. Powered Rail'i aldık. Bread'i aldık.
Power Rail'ı nasıl aldım? Şimdi yaptım Power Rail'ı. Al, atıyorum.
Pardon, almadık. Bread'i aldık. Cooked fish'i aldık. Empty map'i aldık.
Attım, bitti şu anda.
Tamam. Hepsini mi?
Bir dakika, bir deneyelim.
Gel.
Ne var? Dur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Painting'in yapılışına bir baksana. Şimdi yanlış yaparız. Sıfırdan başlat. Gece biraz daha spider'ı kesmemiz gerekebilir.
Painting'i Painting'i yanlış e, düşünmüşüz. altı tane gerekmiyor mu şey için?
Abi bir tane wool işte. iki, e, dört tane şey string.
Tam yaptım. Daha ne?
Yaptık mı?
Evet.
Tamam, bir de boyamamız lazımmış galiba onu.
Yok, hayır, yok, gerek öyle bir şey yok. Ee, sadece stick gerekiyor birazcık daha bana. altı tane kadar.
Stick mi gerekiyor? Dur, benim yemek yemem lazım ve yemeğimiz yok.
Yo, var bende, al.
Ne var? Nerede? Gel at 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 at. Yemek dediğim bu mu?
Ee,
İnsan eti bildiğin.
hadi daha bir şey var. Ee, bana string. Pardon pardon. Ee, stick stick. Wood.
Okey, zaten stick almaya gittim, dur. Ka- ne kadar?
Tamam, ben aldım.
Dur şimdi. Bana getir onları. Kurtuluyoruz bu Survival Branch'tan bu arada.
Evet, bu branştan da e, yırttık beyler. Yalnız ben gö- ben atacağım, tamam mı Hopper'a? Her şeyi sen yaptın, ben atacağım.
Çalışmazsa yaptık sonuçta, direkt şey yaparız. Tamam, painting'i de al.
Hmm.
Al.
Ver.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Şimdi gel gidiyoruz.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Ee,
Ne diyorum lan ben?
dur bir dakika, bize kaç ne kadar eşya gerekiyordu? Şimdi son bir kontrol yapıyorum senin.
Tamam, ben söylüyorum, sen var mı diye söyle.
bir, iki, üç, dört, beş.
Painting. Bir dakika dur.
Var. Painting var.
Painting. Flower pot.
Var.
T N T.
Var.
Power drill.
Var.
Bread.
Bir dakika, Power Rail var mı? Power Rail var da. Dur ga- şey guide atayım. Onun yerine kılıcı alayım. Kılıcın yerine koyayım. Dur dur ha. Ee, bread var.
Cooked fish.
Cooked fish var.
Empty map.
Var.
Glowstone.
Var.
Gel.
Evet arkadaşlar, bundan da kurtulduk artık bu branştan. Yırttık hani.
Gel sen çık sadece.
Versene o zaman bana taşları.
Dur ben çıkıyorum, T P ol.
Okey.
Şimdi değil. Tabii.
Bir arada tersten koymuşsun.
Problem yok. Var aslında problem.
<laughs> Noobs, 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 noobs.
Neden dedin lan öyle?
Noobs, noobs. Lol. T P olayım mı?
Yok, gerek yok. Ben de şeyler tükendi.
Selim, seni çok seviyoruz abi.
Ailecek izliyoruz abi.
Hani ailecek izliyoruz abi.
Falan. Fakir gibi böyle. Ah, pickaxe'im kırıldı.
Noobs.
Dur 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 dur.
<laughs> Adam o kadar zengin ki hani.
<laughs> Direkt or olarak.
<laughs> Şey, shut up diye dedi bile. Yukarı çıktın mı?
Evet gel. Ah ve en sonunda at şunları.
Insert item.
Bekle dur.
At. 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 At.
Bak sadece onları atacaksın.
At. Sadece onları attım zaten.
Bitti mi, bu kadar mı?
Evet.
Heh tamam.
Evet ve e, wool bende. Bende gene tekrar bende. Brown wool'u koydum.
Tamam koy.
Bekliyoruz. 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 Hadi babasınız. Hadi gel. Please stand back diyor bize.
Yay tamam.
Oley!
Tamam, ben kaç dakika olmuş diye bakıyorum ve videoyu devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Diğer bölümde ne yapacağımıza da karar vermedik. Ee, videonun başında gördüğünüz gibi diğer bölüm için az kırk beş like gerekiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.